Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulullah. Kadının saçını boyatmasının hükmü nedir? Saç boyatma konusunda sadece siyah renk istisna olarak yasaklanmıştır. Siyah renk dışında bir renk yasağı yoktur. Bazı alimlerimiz kadının kocası siyah renk konusunda ısrarlı olursa araları bozulmaması için buna müsaade etmişlerdir. Saç boyatırken dikkat edilmesi gereken boyanın içinde haram olan maddeler bulunmaması, saçta tabaka teşkil edip gusle mani olmaması ve uygulama yapacak olanın erkek olmamasıdır. Ayrıca şunu da bilmek gerekir. Müslüman olmayan bir kadın da namahrem erkek hükmündedir. Müslüman olmayan bir kadına da saçlarını göstermez, o da bu uygulamayı yapamaz. Velhamdülillah.